Mutlulukçuya hoş geldiniz. Bu bölümde ayrılık acısı, kalp kırıklığı nedir, nasıl yönetilir ve nasıl kurtuluruz? Bunu konuşuyoruz. Fakat en baştan söyleyeyim. Acıtacak. Bu bölümde konuştuklarımız, benim size soracaklarım acıtacak. Çünkü kurşunu çok derinden çıkartacağız. Evet, çıkarıp atacağız. Yaşayacaksınız ama çok derinden çıkartacağız. O yüzden acımaması, kanamaması düşünülemez. O yüzden lütfen alınmaca gücenmece yok. Eğer illa alınacak gücenecek gibi hissediyorsanız bu videoyu başka bir zaman izlemeniz önemli rica olunur. Çünkü her şeyi basitleştiriyoruz. Çünkü her şeyin büyüsünü bozuyoruz. Bunu neden yapıyoruz biliyor musunuz? Çünkü bir şeyi ne kadar sihirli, ne kadar büyülü görürsek o kadar bulunmaz, yerine konulmaz bir nimetten sayıyoruz. Ve bu tabii ki onun karşısında bizim değerimizi yerin dibine sokuyor. İstediğimiz en son şey bu. Dolayısıyla her şeyi basitleştiriyoruz. Ve bunu yapmaya romantik ilişkilerin tanımından başlıyoruz. Romantik ilişki aslında nedir biliyor musunuz? Karşılıklı bir ticaret anlaşmasıdır. Sevgi, huzur ve güven üzerine kurulu karşılıklı bir ticaret anlaşmasıdır. Hani son dönemde ülkeler imzalıyorlar ya, çok moda bir tabir var, barter. O diyor ki sen bana tahıl ver, ben senin sanayine katkıda bulunayım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi siz bir ülkenin başkanı olsaydınız. Bu arada ayrılık acısından en çok çeken pasif naifler de muhteşem başkanlar olurlar. Çünkü kendilerinden başka her şeyi en üst sıraya yazıp sorumluluğunu yüklendikleri için muhteşem başkanlar olurlar. Siz bir ülkenin başkanı olsanız, bir ülkeden tahıl almak için barter anlaşması yapmışsınız. Siz bütün yükümlülüklerinizi fazlasıyla yerine getiriyorsunuz ve o ülke bir gün kalkıyor diyor ki vermiyorum diyor tahıl diyor. Bitti diyor tahıl diyor. Sıkıldım diyor tahıl vermekten diyor. Halkınız aç. Ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Tabii ya, o ülkede çok zor zamanlardan geçiyor. Biraz kafası karıştı. Zaten geçmişinde de çok büyük acılar yaşamış diye anlayış mı gösterirsiniz? Yoksa bütün bağlarınızı tak diye keser, onları uluslararası mahkemede dava edip halkınızın hakkını mı ararsınız? E halkınız aç kalınca bunu yapıyorsunuz. Siz aç kalınca öyle ya, sizin bir kıymetiniz yok değil mi? Siz sadece insanları mutlu etmek için varsınız. Geleceğiz. Peki koskoca bir ülkeyi yönetirken yapacağınız bu kadar basit bir şeyi özel ilişkilerimizde neden yapamıyoruz? Neden biliyor musunuz? Çünkü şuradaki şu iki karışlık bağı yönetmek bir ülkeyi yönetmekten daha zor. Çünkü bir ülkeyi mantıkla yönetirsiniz, pragmatizmle yönetirsiniz. Şu bağ ise çok derine gidiyor, görünmez yerlere gidiyor. Bir de üstüne üstlük o bağı kendimize laf geçirmeye, söz geçirmeye çalışarak yönetiyoruz. Yapmayın.
Çünkü söz geçirmek istiyorsanız orada bir isyan vardır. Orada bir başına buyrukluk vardır. Yani iki tane çekişen siz varsınız demek. Kendinizle dost olun. Sokratik metot dediğimiz bir yöntem vardır. Sorularla aydınlanma. Danışanlarımıza sorular sorarız. Onların kendi cevaplarıyla aydınlanmalarına yardımcı oluruz. Siz de kendinizin dostu olarak kendinize soru sorun. Kendinizle dertleşin. Mesela sorun kendinize. Düşmüş bir uçakta ah keşke ben de olsaydım der miydiniz? Düşmüş. Yani düşer mi falan değil, düşmüş. Çakılmış, Allah korusun. Ah keşke ben de olsaydım der miydiniz o uçakta? E niye diyorsunuz o zaman? Niye diyorsunuz? İlişkiler bir viraja benzer biliyor musunuz? Hormonlarla gireriz. Virajın ortasında karakterler ortaya çıkar. Eğer devrilmezsek güvenle çıkarız düzlüğe. E belli ki virajın ortasında devrilmişsiniz ki şu videoyu izliyorsunuz. Şarampole yuvarlanmış otobüste ah keşke ben de olsaydım der misiniz? Hasbelkader kurtulmuşsanız ah bir daha devrilseydik der misiniz? İlişkiler nasıl başlar biliyor musunuz? Çiftler önce birbirlerini kucaklarlar. Birbirlerine bakarlar. Dünyayı gözleri görmez. Ondan sonra sırt sırta verip hayatı kucaklarlar. Ondan sonra sorunları kucaklarlar. Peki siz, her şeyi uzun vadeli düşünen, programlayan siz, uzun vadesinin olmadığını bildiğiniz, hormonların geçtiği anda hiçbir şeyi beraber kucaklayamayacağını bildiğiniz kendinizi böyle bir şeyin içine neden sokmak istiyorsunuz? Soru. Soru yani. Vardır, mutlaka sebepleriniz vardır. Ben zaten yapmayın demiyorum, o sebeplerle ilişkiye geçirmeye çalışıyorum sizi. O hormonlar varken böyle mıç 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 çok güzel. Ama hepimiz biliyoruz ki hayat ondan ibaret değil. İdeal ilişki nasıl olur biliyor musunuz? Hani oturacak yer olmayan pikniklerde insanlar böyle otururlar ya. O ona dayanır, o ona dayanır. O onu taşırken aslında kendisi dinlenir. İşte böyle olur ideal ilişki. Desteklemek sıralı olmak zorunda değil, eş zamanlı olur. Dinlenirken taşımak. Bu sırt sırta verebilmek. E bir taraftan bir taraf birbirini eziyorsa veya kalkıp gidiyorsa, soruyorum size ya.
Böyle biriyle pikniğe gidemedik diye niye üzülüyorsunuz ya? Vardır cevabınız, bakın. Ben zaten yok demiyorum. Önemli olan o cevabı bulmanız. Çünkü o cevabı bulduğunuz anda üzerine çalışmaya başlayacaksınız. Ka- kaçınılmaz bir şey yani. Peki neden kopamıyorsunuz? Söyleyeyim mi? Dönüp arkanızı gidemiyorsunuz. Çünkü alacaklarınız var. Çünkü içinizde kalmış şeyler var. Çünkü siz çizginizi bozmamak ve pespayeleşmemek adına her şeyi mümkün olduğu kadar düzgün şekilde söyleyip çoğunu da içinize atıyorsunuz. Değil mi? Şurada üç gün boyunca çirkin çirkin büyüyüp ondan sonra patlayıp kuruyup gidecek bir sivilceyi sırf çizginizi bozmamak adına içeriye doğru büyütüyorsunuz. Sonra zihin kisti oluyor, gönül kisti oluyor. Nereye gidiyorsunuz gönül kistiyle? Değil mi? Nasıl devam ediyorsunuz hayata? Sırf çizginizi bozmamak ve pespayeleşmemek adına size çok acı bir şey söyleyeceğim. Hani daha önceki bölümde konuştuk ya, pasif naifler kendilerine büyük hayranlık beslerler. Bu yüzden başarısızlığı kabul edemezler diye. Siz kendinize hayranlık duyuyorsunuz ama kendinizi sevmiyorsunuz. Ve sizin kendinize hayranlık duymanız sevgiden daha önemli. Bu sizin suçunuz değil. Bu sizi yetiştirenlerin suçu da değil. Çünkü onlar öyle doğru olduğuna inandıkları için sizi öyle yetiştirmişler ama nörojenesis ve nöroplastisite dediğimiz bir şey var. Yani bakış açınızı ve perspektifinizi, yaklaşımınızı değiştirebilirsiniz. Bunlar yazılım gibi, yeniden programlayabilirsiniz kendinizi. Soruyorum size ya, şu ana kadarki yazılımınız sizi nereye götürdü ya? Yazılımınız kaderinize ne yazdı? Değişme zamanı değil mi? Bu videoyu izlediğinize göre bir şeyler değişmeli. Böyle kaç video daha izlemek istiyorsunuz? Soruyorum. Düşünün yani. Düşünün. Haksızsam diyecek hiçbir şey yok. Haklıysam ama haklı olma ihtimalimi bir düşünün. Oralarda bir şeyler bulacaksınız. Kendinize hayranlık duymak, insanların size hayran olması sizin kendinizi sevmenizden niye daha önemli? Bunu düşünün. Kendinize olan hayranlığınızı yitirmemek için çizginizi bozmuyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Çizginizin her tarafına bastılar. Çizginizden daire yapıp içinden geçtiler. Artık siz içinizde ne tutuyorsunuz? Dedim, alınmaca gücenmece yok. Çizgi mizgi kalmadı. Yok. Ne çizgisi? O çizgiler artık sadece sizin hapishane çizgileriniz. Sizin içinizde tuttuklarınızın hapishane çizgileri onlar. Öyle ya. İnsanları mutlu etmek lazım. İnsanların hayranlığını, beğenisini kazanmak lazım. Çok önemli. Siz hep olgunsunuz, hep sakinsiniz, hep mantıklısınız, hep tutarlısınız. Affedicisiniz, güvenilirsiniz.
Sırf bu yüzden içinizdeki öfkeyi dışarı kusamıyorsunuz. Çocukluk gibi görünür, saçmalamak gibi görünür diye onlarla olan bağı tak diye kesip atamıyorsunuz. Her yerden bloklayıp hayatınızdan tamamen çıkartamıyorsunuz. Çizginizi bozmamak, tutarlılığınızdan ödün vermemek adına başkalarına şans veremiyorsunuz. Çünkü öyle ya, siz eleştiriyorsunuz öyle ayran gönüllüleri. Nasıl değişebilir insanlar? Birini şey oldun, artık o. Aksi takdirde tutarlı olmaz. Ve bunun içinde o takıldığınız insanın düşecek, düşen uçak olduğunu kabul edemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bununla okyanusu geçerim. Kurbağalı Dere'ye geçemiyorsunuz orada. Düşüyorsunuz Kurbağalı Dere'nin içine. Kurbağalı Dere nedir derseniz İstanbul'da olmayanlarınız için lağımın döküldüğü bir dere. Bırakın okyanusu falan. Kurbağalı Dere'nin üstünden geçemiyorsunuz. Geçemediniz. Geçemediniz ki şu an bu videoyu izliyorsunuz yani. Büyük ihtimalle. Bir de tabii Allah'a havale ettim yalanı var. Yani içinizdeki öfkeyi kusmamışsınız. Hiçbir yerden bloklayıp atmamışsınız ama diyorsunuz ki ben onu Allah'a havale ettim. Hiçbir yere havale falan etmediniz ya. Hala bakıyorsunuz ne zaman çevrim içi olmuş, ne koymuş. Kendinize soruyorsunuz ne yer, ne içer, ne yapar. Başını derde sokar mı? Döner mi? Döner. Dönüyorlar da. Ama akıllandıkları için falan değil. Yorulup dinlenmeye ihtiyaçları oldukları için, ne zaman dönseler burada sıcak bir kucak olduğu için dönüyorlar. Özgüvenleri ne zaman kırılsa burada siz de dünyanın en güvenilir özgüven yapıştırıcısı olduğunu bildikleri için dönüyorlar. Ve siz onları kabul ederek şu mesajı veriyorsunuz. Sen git gönlünün çektiğince yaşa, başını derde sok. Ben buradayım. Siz nesiniz ya? He? Nesiniz siz? Siz sevgili misiniz? Hayırsever misiniz? Sevgili misiniz? Anne baba mısınız? Dadı mısınız ya? Nesiniz? Ya nesiniz? Vardır cevabınız. Bakın. Özür diliyorum. Zor sorular bunlar ama anlıyorsunuz niyetimizi değil mi? Nesiniz yani? Çizginizi bozamıyorsunuz. Çünkü çizginizi bozarsanız o güvenilir liman olmaktan çıkacaksınız. Ve o yorgun argın size dönmekten vazgeçecek. Ve siz nasıl olsa bu dönüşlerinden bir tanesinde anlayacak ve buraya yerleşecek umudunuzu denize atıp el sallamak mecburiyetinde kalacaksınız. Bu yüzden her sabah görevden el çektirilmiş bir insanın üşenmeden kalkıp giyinip kuşanıp makam şoförünün alacağı köşeye yürümesi gibi siz de hazırda bekliyorsunuz. Ve bazen geliyor makam şoförü de alıyor, götürüyor şirkete, işleri hallettiriyor. Ondan sonra elinize üç kuruşluk takdir bile sıkıştırmadan tekrar kapının önüne koyulmuyor musunuz?
Acıtıyor. Biliyorum. Ama size, size iş mi yok ya? Hı? Size dert mi yok yani? Anlıyorum, kopmak çok zor. Çünkü büyük ihtimalle bu insan hayatınızda yaptığınız çok az çılgınlıktan bir tanesi ve zaten çılgınlık yapmış olmayı kendinize yediremiyorsunuz. Çılgınlıkta hata yapmış olmayı, yani çılgınlık yaparsınız ama güzel çılgınlık yaparsınız. Hem çılgınlık yaparak zaten kendinize ters bir şey yapmışsınız. O çılgınlık bir de üstüne üstlük batmış, yanlış çılgınlığa oynamışsınız. Bunu kabul edemiyorsunuz. Bu mutlaka bir gün bir yerden dönecek diyorsunuz. Yani Amerikan tahvilleri gibi yirmi yıl, elli yıl, otuz yıl, yetmiş yıl olmuyor, dönmüyor. Ve sizin sabrınız yetmiş yıl falan değil. Böyle kaç video daha izlemek istiyorsunuz? Daha güzel şeyler konuşuruz ya. Hı? Razı olmayı öğrene öğrene işgal ve istismar altında yaşamak size göre mi? Bu mudur ya hakkınız? Bu mu hakkınız? Ne alıyorsunuz bunun karşılığında ya? Bu kadar. Soruyorum, vardır cevaplarınız. O cevaplarla temasa geçin, kendinize söz geçirmekten vazgeçin, kendinizle dertleşin. Hiç kimseye söyleyemediğiniz, kendinize itiraf edemediğiniz şeylere dokunun bakalım. Oradan bir kıvılcım çıkar, belki bir şey olur. Çünkü sıkışmışlık en kötü şey. Bakın, kalp kıranla kalbi kırılan arasındaki en büyük fark nedir biliyor musunuz? Kalp kıran kendinden çok hoşlanmaz belki, kendine çok büyük hayranlık duymaz ama kendini kendi listesinin en üstüne yazar. Ve başkalarının listesinde kaçıncı sırada olduğu çok önemli değildir çünkü zaten kendi listesi en önemli. Kendiyle yaşıyor. Kalbi kırılansa genelde başkalarının listesinde en üst sıralarda olmak için, hayran olunmak için kendini alt sıralara yazar. Netice? Netice, ya soruyorum. Ne kazandırdı bu size? O vazgeçemediğiniz çizgileriniz size ne kazandırdı? İnsanları memnun etmek sizi mutlu etti mi? Soru. Ayrılık acısından kurtulmak istiyor musunuz? Üç şey yapacaksınız. Üç şey. Birincisi, içinizi dökmek. Ama olduğu gibi, yani filtrelemeye, düzgünleştirmeye, güzelleştirmeye, yumuşatmaya çalışmadan sizin de öfkelenmeye ve bunu ifade etmeye hakkınız var. Belki diyorsunuz ki onun için mi pespayeleşeceğim? Hayır efendim. Siz pespayeleşmeyeceksiniz. Onun sizde, sizin içinizde yarattığı pespayeliği menşeine teslim edeceksiniz. Bu bende kalmış. Al, bu bana yakışmaz, senindir diye.
Bunu yapmaya kendinizde hak görüyor musunuz? Kendinizi bu kadar seviyor musunuz? Soru bir. İkincisi, bütün bağı keseceksiniz. Her yerden bloklayacaksınız, atacaksınız. Ne kadar çocukça, ne kadar duygusal, ne kadar mantıksız görünürse görünsün. Çünkü duygusal aşkın en büyük bağı oksitosindir. Ve siz onun resimlerine baktıkça, onu düşündükçe hala vücudunuz oksitosini salgılamaya devam ediyor. Dolayısıyla aslında vücut doyuyor. Üzücü bir şekilde doyuyor. O bağı keseceksiniz. Sigarayı bırakmaya çalışan birinin devamlı sigara içen arkadaşların etrafında dolaşması gibi. Veya kilo vermeye çalışan birinin gidip her gün pastanede oradan çalışması gibi. Niye yapıyorsunuz ya? Mantıklı mı bu ya? Siz mantıklı bir insansınız. Niye yapıyorsunuz? Çünkü ayrılmak istemiyorsunuz. Çünkü aslında bırakmak istemiyorsunuz. Umuyorum ki bu şu ana kadar sorduğumuz sorular o isteğinizi tekrar gözden geçirmenizi sağlayacak. Başlamıştır çalışmaya. Yani merak etmeyin. Bilinçaltı öyle. İster istemez çalışıyor. Üçüncüsü, şu kilit soruları yanıtlayacaksınız. Lütfen eğer alabiliyorsanız not alın veyahut da aklınıza tutarsanız tutarsınız. Soruyorum. Düşmüş bir uçakta ah keşke ben de olsaydım der misiniz? Hayran olunmak mı, mutluluk mu? Listenizin en tepesine kendinizi yazsanız en kötü ne olur? Bu üç soruyu lütfen yanıtlayın. Ve son olarak da şunu soruyorum. Sizce daha iyisini hak etmiyor musunuz? Bir sonraki bölüme kadar sevgiler diliyorum.